Merhaba arkadaşlar. Ee, akşam başka bir yerde canlı yayın yapacağımız için bugünkü din ilmi ne buradan yapıp YouTube'a buradan yükleyeceğiz. on ikinci sofrayı anlatacağım. <clears throat> Bu e, bizim okuduğumuz Niyazi e, Mısri Hazretleri'nin İrfan Sofraları, e, çevirisi Süleyman Ateş. on ikinci sofrayı anlatacağım. Din ilminde de o devam eden on bir soframız da orada kayıtlı zaten. Buradan oraya aktaracağız. Evet, Cuma gününün hürmetine <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. on ikinci sofra. Ey insanlar! Sizi tek bir nefisten yaratan, ondan da eşini var eden ve ikisinden de pek çok erkek ve kadın meydana getiren Rabbinize hürmetsizlikten sakının. Kendisi adına birbirinizde dilekte bulunduğunuz Allah'ın ve akrabalarının haklarına riayet edin. Şüphesiz ki Allah sizi gözetleyip durmaktadır. Nisa suresi birinci ayette, yani e, sizi gözetleyip durmaktadır dediğinde kısım şudur. Siz beni göremezsiniz, lakin bütün gözlerden gören benim. Sizden gören o, duyan o, hepsi o. Yani sizden ayrı bir Allah yok. Bil ki insanlar tamamen tek bir nefisten yaratıldıklarından dolayı birbirlerine gidip gelme aralarındaki sevgiyi artırır. <clears throat> Artık gidip gelmeler ortadan kalktı. Artık her şey internet üzerinden, misafirlikler internet üzerinden. Hani e, herkese şey diyorum, ya akşam biz size geleceğiz. Ya, e, nasıl geleceğiz? Diyorum çayınızı demleyin, ben de demleyeyim, açarım şeyi. Böyle otururuz, sohbet ederiz en azından diyorum. <clears throat> E, ama bu Allah için buğz etmeye mani olmaz. Yani küfre, şirke <clears throat> İsyana dayanan müşriklere ve asilere Allah için kızmak vaciptir. Onları imana ve selaha davet etmek gerekir. Burada Allah için sevmek, Allah için buğz etmek yani sevmemek vardır. Yani herkesi sevmek zorunda değilsiniz. Yani her şeyde, hani derler yani herkeste Allah var yani. Herkesin işte Allah'ın orada kuvveti, kudreti yani onda e, ona verdiği yetki var ama e, herkese sevmek zorunda değilsin. Yani Yaradan'ı severim, <clears throat> e, yaradılanı severim Yaradan'dan ötürü. Yani Allah yarattı diye herkesi sevmek zorunda değilsin. Gidip ya çok seviyorum deyip bir ayının e, yatağında yani ay, ayıyla sarılıp uyumazsın yani. Hani e, <clears throat> biz bunları hep yanlış anlıyoruz yani. Her şeyde Allah var diyoruz. Bu sefer diyoruz ki o zaman her şeye razıyız falan yani. Yani e, bazı şeyleri sana akıl verdim kullanın diyerekten. Sana e, belli bilgileri aktarıyor ama nasıl kullanacağını sana bırakıyor Allah. Yani işte ya acaba günaha mı giriyoruz yani? Akrabanı sev yani. Akraba olmuş akrep e, diyor ki akrebi sev yani. Yani tamam akrebi sevelim de uzaktan sevelim yani. Yani kavanozun arkasında sevelim yani mümkünse. Bil ki sen insanlara melaike gözüyle bakarsan onlar yeryüzünde fesat çıkaran, kan döken varlıklar olarak görürsün. O halde onların sohbetinden, arkadaşlığından sakınmalısın. Arkadaşlar şu an dünyada yapılan savaşlar, dünyada yapılan böyle e, işte oraya saldırmak, buraya saldırmak. Halkın bununla hiçbir işi yok. Halk yaşamak istiyor. Halk birbirleriyle e, yani normal hayatını sürdürmek istiyor. Yukarıdaki siyasetçilerin ya da yukarıda e, bu e, kandırılan insanların, yani işte bir bir çok savaşçı çıkaran, yani insanlar normal yaşıyor. Herkes böyle şey diyor. Falanları var ya onlar kafirdir, onları öldürmeliyiz falan diyen böyle kan dökücü ve fesat, yani şeytanları o kadar çok Allah araya gönderiyor ki şeytana uyanlar ve şeytanın yolunda gidenler, başkalarını öldürmeye kalkanlar, başkalarını e, özgürlüklerini elinden alanlar, bu tip böyle işte din adına yapanlar bir de en büyük şeytanlardır. Şeytan en fazla din kılığında insanlara sokulur. Yani e, iki yerde şeytan çok gezer. E, bir tanesi siyaset, ikincisi de dindir. Bunların arasında en çok şeytanların dolaştığı alanlardır. Yani ve <clears throat> toplumu e, huzurunu bozmaya, toplumun düzenini bozmaya bunlar o, o yönetim yerlerinde insanlara ne diyor? Kan döken varlıklar olarak görürsün. O halde onların sohbetinden ve arkadaşlığından sakınmalısın. Evet, sakın böyle şeyhlerin, şıhların, işte e, cehennemde yanacaksınız, e, onlar kafirdir, onları öldürün, işte yok namaz kılmayanı öldürün, oruç tutmayanı öldürün falan. Yani bu tip şeylerden, sohbetlerden uzak durun. Çünkü onlar hatayı kabul etmezler ve kusuru affetmezler. Bir ayıbı örtmezler. Yani e, nakirin, yani zerrenin, e, kıtmirin hesabını sorarlar. Köpeğin hesabını sorarlar. Azı da çoğu da kıskanırlar. Acınmak isterler ama kendileri acımazlar. Yani bir insanın içinde merhamet yoksa, bir insanın içinde vicdan yoksa, onda beden, onda Allah görünmez. Yani o insan hayvan seviyesindedir. Yani vicdanı olmayan bir insan, ondan uzak durun. Vicdansız olan insanlarda vücut giymiş hak yoktur. <clears throat> Hatta ve unutmayı cezalandırırlar. Hata ve unutmayı cezalandırırlar, affetmezler. Kovuculuk, iftira, ihvanı ihvandan kaçırırlar. Çoğunun sohbeti dinde, dinde ziya, e, ziyandır. Onlardan uzaklaşmak insanın dininin muhafaza bakımından tercihe şayandır. Razı olsalar yüzden gülerler, kızsalar işleri kin dolar. E, zahirleri e, siyap yani elbise, batınları yani içleri ziyap, düşmanlıktır. Yani görüntüleri e, elbise, yani işte şık elbiseler, şık kıyafetler falan filan ama işlerinde tamamen bir düşmanlık beslerler. E, zanlarla keserler. Zan neydi arkadaşlar? Zan insanın cehennemiydi. Yani zannetmeyeceksin. Arkandan seni gözleriyle, kaşlarıyla çekiştirirler. Dostlarına dahi e, haseden, şüpheden ve kovuculuktan geri durmazlar. Hemen hani e, o tip insanlar e, o kadar çok kin e, şey yaparlar ki ülkeleri birbirlerine bile kırdırırlar. Yani sırf kendi nefisleri uğruna birbirlerini yok ederler. Yani e, Rusya ile Ukrayna'nın arasında ne sıkıntı olabilir ki? Herkes dükkanını açmış, e, tezgahını yapmış, evini almış, bilmem ne yapmış. Yok orası senin, burası benim. Herkes bir yerde yaşıyor zaten. Benim diye bir yerim yok ki. Bu dünyada benim diye bir yer yok yani.
E, yoksun zaten, bir damla sudan geliyorsun. Sonra gene yokluğa, yoktan yaratıldın, yokluğa var oluyorsun. Yani e, bunun neyin kavgasını yapıyorsun? Neyin? E, yeryüzünde e, şu an işte sekiz dokuz milyar insan var. Yeryüzü yüz milyarı besleyecek kapasitede saklıyorlar. Yani yer, yeryüzü e, yani on milyar olunca şöyle olacak filan. Ya ne? Bir beş yüz milyon olduğunda insanlar birbirlerini göremiyorlardı yani. Görmeden ölüyorlardı yani. <clears throat> Şu an bütün dünyayı izleyebiliyoruz yani. Şöyle bir evde, bir yerde bir müddet rast, rastlayıp sohbet ederek iyice sınamadığın kimsenin sevgisine güvenme. Yani sakın diyor kimsenin hani gidip de bu şeyhtir, bu şıhtır, birisi var ya hoca çok derin hoca falan yani işte hoca çok iyi hoca falan. Sakın güvenme. Kimseye güvenme. Hani ne diyor? Bana inanma, kendine inanma, hiç kimseye inanma. Ne yapacağız hocam? Dinle. Sadece dinle sen. Senden uzak kaldığında ve dost olup yaklaştığında zenginliğinden, fakirliğinden iyice tecrübe et. Yahut onunla yolculuk et veya dindar, e, dinar ve dirhem ile alışveriş et veya dara ihtiyaca düşmüş gibi de görünsen olur. Eğer bütün bu hallerde ondan razı oldu ise onu e, büyükse baba, küçükse oğul, akran ise kardeş ya, alabilirsin, kardeş edinebilirsin. Yani bazen e, eskiden böyle yapıyordum yani, bazen denemek için. Ben diyordum ki bana bir işte bir bin lira borç verebilir misin falan diyerekten. E, halbuki bankada yüz bin liram var. Hani o bin lirayı verecek mi vermeyecek mi hani. Evet, e, pek gerek kalmadı yani. Artık insanın şöyle yüzüne bakıyorsun, kalbini okuyorsun yani. İnsanlar birbirleriyle muamelelerinde dört hal üzerinedir. Bir kısmı iyilik edene iyilik eder. Bu dört hal hani dört kapı gibi düşünün. İyilik edene iyilik eder. Bu eşek huyludur. Yani iyilik edene iyilik eder. Yani şeriattır aslında. Eşek huyludur. Kısasa kısastır. Bir kısmı <clears throat> kötülük edene kötülük eder. Bu da köpeklerin ve yırtıcı hayvanların huyudur. Gene şeriattır bu. Yani gene kısasa kısas. Yani köpeklerinki gibi. Bir kısmı iyilik edene kötülük eder. Bu yılan huyludur. Yani yılana ne kadar böyle iyilik yaparsan yap, eninde sonunda seni sokacaktır. Yani yani çünkü yılanın, akrebin e, fıtratında sokmak vardır yani. Bir kısmı da kötülük edene iyilik eder. Bu da peygamberlerin, velilerin, salihlerin ahlakıdır. Şimdi bu söylenenleri duydunsa, evet, Artık kendine hangini uygun görürsen onu seç. Eğer dördüncü kısımda olamıyorsan bari insanların ahvalini araştırmamalısın. Onlara iyi zan besleyesin ve onlarla iyi geçinebilesin. Bir tane e, babaanne işte torununa dermiş ki oğlum ya e, <clears throat> dünyada bu beş bin insandan biri ol ya da bunlardan birinin dostu ol. E, çocuk tabii e, liseye gittiği için babaannesine hani tamam babaanne deyip geçermiş yani. Ve her karşılaştığında evladım dermiş. Bu dünyadaki beş bin insandan biri ol ya da bu e, insanlardan birinin dostu ol. En sonunda çocuk üniversiteyi bitirmiş, gelmiş. E, babaannesi demiş tebrik ederim evladım. Ya bak demiş okulu bitirdin falan ama ya bu beş bin insandan biri ol ya da bunlardan birinin dostu ol. Artık çocuk dayanamamış. Demiş babaanne ben yıllardır sesimi çıkarmıyorum. Dünyada yedi milyar insan var. Yani beş bin değil. Evladım ben insan sayısını sormadım. Bunların hepsi henüz daha olgunlaşmamış hayvanlardır. Bu ben insan sayısını söylüyorum. Ya bu beş bin insandan biri ol ya da bunlardan birinin dostu ol. Yani sen de bu insanlardan ya biri ol ya da bu e, insanların birine dost, dostu, arkadaşı ol, onlarla sohbet et. Evet. Bu da olmazsa onları bırak, onlar onlardan kaçın ki e, ta ki onları kötü sanıp eziyet etmeyesin. Akrabayı terk etmeyenlerden, e, insanların hukukunu çiğnemeyenlerden olmayasın. Çiğneyenlerden olmayasın. Ama insanlar Allah'ın nuruyla bakarsan zulmete nur, zehirde panzehir, düşmanda dost, kahırda lütuf ve o, o kadar çok çeşit zıt aynalar içerisinde tek bir yüz, tek bir cemal görürsün. Onun gibi hiçbir şey yoktur. Nitekim İmam Gazali Hazretleri şöyle demiştir. Kainatta olduğundan daha güzeli yoktur. Kainatta olduğundan daha güzeli yoktur. Kendi kendine şu beyti tekrar et. Alemin nakşını hep hayal gördüm, ol hayal içre bir cemal gördüm. Dışarıda gördüğün hepsi hayaldir. Dışarıda hani yine erenler evliyalar diyor ya, o da yalan, bu da yalan, gel biraz da sen oyalan diyor.
Yani bu alem e, bir şeyin hani e, mesela sen bir hücreden yaratılıyorsun. Ondan sonra oyalana, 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 yani oya, oya, oya kelimesi şeydir. Hani dantelde e, zincir çekip bir banarsın, zincir çekip bir banarsın ya, ona böyle e, işlemelere başladığında bu, bunun yapısına oya denir. Bu oyalanma hani e, biz de o zinciri hayatımızda, kendi hayatımızı uygulayarak o oyanın bir parçasıyız, bir bölümüyüz. Yani alemin nakşını hep hayal gördüm, o hayal içre bir cemal gördüm. Demek ki hayalin içerisinde bir hakikat var. Yani demek ki bu hakikat senin içerisinde, içinde. Yani onu da hep pazartesi derslerimizde anlatıyoruz zaten. Yani biz insana anlatıyoruz. İnsandaki hakkı göstermeye çalışıyoruz. Yani insanların, yani kendini bilen Rabbini bilir, kendini bilen hakkı bilir. Yani yani <clears throat> o yüzden o içerideki cemali görebilmek için önce görünenin şifresini çözmemiz lazım. Ee, Heme alem çü mazhar haktır. Yani bütün diyor e, mazhar haktır. Bütün alem haktır. Ondan gayrı hiçbir şey yoktur. Anın için kamu kemal gördüm. Onun için diyor, anın içinde de diyor hani onu gördüm. Bu an kelimesi sonsuzluğu e, e, anlatır. Yani anın içinde kamu kemal gördüm. Bütün her şeyi diyor yani kemal, olgunlaşmış, tamamlanmış olarak gördüm. O zaman sana insanların şerlileri ile hayırlıları bir olur. Her ikisiyle de karışıp konuşman eşit olur. Hatta şerlilerin arasına katılırsın ki sana eziyet etsinler de onların eziyetlerine tahammül edesin. Bunun yanında onlara iyilik edesin. Çünkü sevgilinin aşıka celal ile muamelesi cemal ile muamelesinden daha tatlıdır. Yani e, bunları anladıktan sonra hiçbir şeye isyan etmiyorsun. Yani e, kendi hayatımdan yani e, mesela kendi ailemde babam bütün hakkımı yemiştir ve sürekli kullanıp benim bütün servetimi elini koymuş ve hiçbir şey bırakmadan gitmiştir. Çalıştığım şirketler benim bütün projelerimi almışlardır. Ondan sonra tamam demişlerdi, senin işin bu kadar. Ben hep isyanlardayım ama. Yani diyorum ki nasıl olur ya? Yani sözleşmeler var elimde. Üç tane sözleşme yapmışız. Beni bir dakikada kapının önüne nasıl koyarlar falan. Halbuki kapının önüne koyan, bu işleri hani sana bu bu kadar eziyet eden Rabbin olduğunu öğrendiğin zaman şöyle oluyorsun. Yani narın da hoş, nurun da hoş. Yani bu alem o kadar güzel ki. Ondan sonra diyorsun ki kim sana eziyet eder, sıkıntı verir, bilmem ne yaparsa <laughs> Rabbim senden geldiğini biliyorum diyorsun. Yani Evet, onlara tahammül edersin, bunun yanında onlara hep iyilik edersin. Evet, kovduklarında bile hani bir sürü acılar çektik, sıkıntılar çektik ama e, mesela gidip e, onlardan dedim ben helallaşmak istiyorum falan. Herkes dedi ki nasıl olur? Yani senin bu kadar büyük hakkını yediler, sen hala helallaşıyorsun falan. E, dedim ki yani ben e, karma yaratmak istemiyorum yani o insanlardan hani görünen de hak. Yani beni bir yere itmeye çalışıyor, bana görev vermeye çalışıyor. Yani sen, ben kimim ki bu alemde yani bir, bir noktayı bir damla olarak geldim, bir damla olarak yok olacağım yani. Hani çünkü sevgilinin aşkına, aşıka celal ile muamelesi, cemal ile muamelesinden daha tatlıdır. Yani e, celal ile muamelesini öğrenmiş oldum. Ve ondan sonra o kadar keyif aldım ki yani e, e, şöyle oluyor. Bakıyor ki celal ile olan e, muameleleri de ondan olduğunu bilince e, artık sana sınav ya da sana e, bir celali göstermeye gerek kalmıyor. Sarıp sarmalıyor Allah seni. İşte bu bakış arasında melaikenin bakışı utancından mahvolur. Ee, amin. <clears throat> Allah'ım bizi insanların huzuru, mutluluğu, keyfi, neşesi, zenginliği, sağlığı bunlar için bizi aracı kıl. Bizleri onlara lezzeti ile aracı kıl. Bizim sohbetlerimizden lezzet alsınlar. Bizim sofralarımızdan lezzet alsınlar. Bizi, bizim yemeğimizi yemeleri için aracı kıl. Bizim senden olan ve seninle olan her şeyde onlara istifade etmeleri için Ya Rabbim bizi aracı kıl. Sen bizi ne olur onların acılarına, sıkıntılarına, dertlerine, ölümlerine, hastalıklarına bizi aracı kılma Ya Rabbim. Yani biz ne varsak senden biliriz. Senden başka kimsemiz de yoktur. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ve eş, biz şahidiz ki Allah'ın bu dünyada sadece onun varlığına ve birliğine ve muhabbetin de hepimizde olduğuna, Muhammed'in de hepimizde olduğuna buna inanıyor ve iman ediyoruz. Evet, hepinize hayırlı cumalar. Ee, haftaya cuma günü akşam saat dokuzda on üçüncü sofra e, kaçıncı ayet? Ee, En'am suresi yetmiş beş yetmiş dokuzuncu ayetin açıklaması. Hoşça kalın.